Merhaba. Bakalım fincanımızın içinde neler var, neler bize bugün güzel hissettirecek. Neler hissettirecek fincanımızın içindeki telveler. Sanki bir takım sıkıntılara geriden artık geride kalmış, uzaktan bakıyorsunuz gibi. Her şeyi böyle bir kenara sıyırmışsınız. Siz ona uzaktan bakıyorsunuz. Ne çekmişim diyorsunuz belki de, neler olmuş be. Ben şuraya gelene kadar nelerle uğraşmışım. Ama iyi ki de uğraşmışım. İyi ki de ayağıma o taşlar dolaşmış. İyi ki de ben o sıkıntılardan geçmişim. İyi ki de o tepeleri zorlukla aşabilmişim diyecek kadar güzel bir yere gelmişsiniz. Maşallah. Siz böyle birisini anınca, hatırlayınca içinizde nasıl bir özlem, bir şey. Hani eski bir arkadaşınız, bir iş arkadaşınız, bir okul arkadaşınız ya da böyle çok yakın olduğunuz dostunuz, arkadaşınız, bir şeyiniz. Dostunuz değil demeyelim. Dostluk başka bir şey olur. Eski sevgiliniz ya da eski sevgiliniz. Hani ayrılmışsınız, uzak düşmüşsünüz bir şekilde. Belki çocukluğunuzda ayrıldınız bir mahalle arkadaşınızla, okul arkadaşınızla. Onu özlüyorsunuz, geçirdiğiniz günleri özlüyorsunuz ve arayıp bulmuşsunuz sanki. Arayıp bulmuşsunuz ama hani dostluklar kaldığı yerden böyle devam eder ya bazen. Sizinki öyle değil. Kaldığınız yerden devam etmiyor. Çok değişmişsiniz, siz değişmişsiniz, o değişmiş. Güldüğünüz şeyler aynı değil, uğraştığınız şeyler aynı değil, sevindiğiniz, mutlu olduğunuz şeyler aynı değil mesela. Herkes bir tarafta ayrı yerlere gidince de oraların kültürüyle kaynaşmış, bağdaşmış. Belki de böyle size ters gelen ona düz geliyor, ona düz gelen size ters geliyor gibi öyle bir şey olmuş. Yani bu kişiyle tekrar aramışsınız, bulmuşsunuz ama eski böyle sıcaklık, eski güzelliği, eski heyecanı yakalayamamışsınız. Ama böyle insanlar gittikleri yerde değişiyorlar. Hayat değiştiriyor. Kimisi çok çalışmak zorunda kalıyor, kimisi çok acılar çekiyor, kimisi böyle hayatı daha kolay yaşıyor. Hayat değiştiriyor insanları. Yani kaldığınız yerden artık başlamak bu devirde zor. Özellikle şimdiki sistemde kaldığın yerden başlamak zor. Herkes yerinde mutlu olsun diyeceksiniz siz. Herkes yerinde mutlu olsun. Gitsin. Evet. Hani bu kadar görüştük yeter. Bir çay, bir kahve, belki iki gece misafir etmek falan. Herkes yerinde olsun.
Yollarınız var ama bu yollar nereden giderseniz gidin aynı yere çıkıyor. Ne yaparsanız yapın. Yani sizin bir yere gitmeniz ya da bir işi halletmeniz gerekiyor. Buradan kaçamıyorsunuz. Halletmeniz gereken bir şey ya da karşılaşmanız gereken birisi var. Ne yaparsanız yapın, bütün yollar ona çıkıyor. Orada onu bir kere düzene koymayınca ya da işte o işi halletmeyince size kurtuluş yok. Böyle evet, onu yaptığınız zaman bir göreviniz var galiba. Belki de askere gideceksiniz siz. Belki de askere gideceksiniz. Yani ne yaparsanız yapın o sonuç o askerliğe çıkıyor, o askerliğe çıkıyor. O askerliği yapmadıktan sonra yolunuz açılmayacak gibi ve bakın sizin önünüze çıkan engellerin hepsi açılmış ve siz yola çıkmışsınız, açılıyor ama orayı bir halletmeniz gerekiyor. O kaçış yok. Belki bu okuldan mezun olmanız lazım sizin. Evet, bu okuldan mezun olmanız lazım. O okuldan mezun olmadığınız zaman işte bir sene uzatsanız, 2 sene uzatsanız nereye kadar uzatılıyor bilmiyorum. Askerliğinizi işte şöyle tecil etseniz, böyle tecil etseniz onun da kaç sene olduğunu bilmiyorum. Ne yaparsanız yapın, onu halletmeyince bu yol açılmıyor size. Ve açılan yol çok muhteşem, çok güzel, aydınlığa gidiyor. Yani önünüzde yapacağınız bir şey varsa lütfen o işinizi tamamlayın. Birisine karşı böyle minnetinizi çok belli etmek istemiyorsunuz. Hani ya işte o olsa da olur, olmasa da olur. Yani ne bileyim ben yanımda olsa da ben hallederim. Ya o olsa da olur, olmasa da olur ama o olduğu zaman işleriniz daha kolay oluyor. Daha kolay oluyor. Yani olsa da olur, olmasa da olur değil. Olsa da iyi olur diyeceksiniz. Oldu, iyi oldu diyeceksiniz. Öyle bir şeyiniz var. Evet, güzel bu. Yani hayatın olumlu tarafına, bazı şeylerin olumlu tarafına bakmak lazım. Bazen de böyle o kuyruk dik halimizi biraz törpülemek gerekiyor. Allah kimseye muhtaç etmesin tabii ki. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Ama böyle sanki çok vurdum duymazlık, çok umursamazlık ya da böyle çok ben yaparımlık, vurdum duymazlık değil de ben yaparım, ben yaparımlık biraz size iyi gelmeyecek gibi birisinden bir yardım almanız gerekiyor. Tabii ki kimseye muhtaç olmayın. Tabii ki kimse de size muhtaç olmasın. Ben hep şey derim bir de. Bize birisi, eğer birinin bize ihtiyacı varsa, hasta olup da, yaşlı olup da, Yani bir şekilde bize ihtiyacı varsa içimizden merhameti alma Allah'ım derim. İçimizdeki merhameti alma. Çünkü insanız, her şey bizim için. Bütün insanların yaşadığı şeyler onların istediği gibi değil mutlaka. Birçok insan da kötü olmak istemez. Allah içimizdeki merhameti almasın ama kimseyi de bize muhtaç etmesin. Bizi de kimseye. Bir böyle kundakta bir bebek var. Güzel bir müjde var size. Yani nasıl kundaktaki bebek sadece yüzü var. Size güzel bir müjde var. Yeni bir haber var. Yeni bir başlangıç var. Belki de bir şeylerin zeminini hazırladınız ve siz artık bu bebek gibi yeni bir hayata başlıyorsunuz. Bir başlangıç yapıyorsunuz. Bir şey deniyorsunuz. Bir şey deniyorsunuz. Her şey deneyebilirsiniz. Ay bu yemeği bile deneyebilirsiniz. Şu yemeği yapayım diye bile deneyebilirsiniz. Her şeyi deneyebilirsiniz. Denediğiniz şey olumlu sonuç vermiş. Yani yamaç paraşütü deneyimi yapabilirsiniz. Böyle heyecanlı bir şey deneyebilirsiniz. Efendim bisiklete binmeyi deneyebilirsiniz. Bisiklet kullanmayı deneyebilirsiniz. Deneyeceğiniz şey güzel sonuç veriyor. Sizin üzerinize böyle yağan bir bereket var, bir bolluk var. O kadar güzel para akışı var ki. Tabii ki sizin çabalarınızla ama şöyle hani sürekli olan bir şeyin yanında bir de böyle yandan gelen bir şey var. Bir yan gelir, bir şey var. Bu şey değil, pasif gelir değil. Hani böyle bir kira geliri ya da işte ne bileyim, pasif gelirde kiradan başka bir şey düşünemedim. Neyse sizin aklınıza gelir. Öyle bir şey değil. Siz yaptığınız işin haricinde belki de pasif gelir gibi emekliliğiniz geliyor, emekli maaşınız geliyor. Ama siz onun yanında aktif bir şey yapıyorsunuz. Aktif bir para kazanma durumunuz var ve o da belki azalıyor, belki çoğalıyor zaman zaman ama sürekli akan bir para var. Yani eğer siz bir şeye başlayacaksanız, bir şey yapacaksanız benim yaşım şöyle olmuş, yok efendim artık benden geçmiş, artık öyle, öyle değil. Zamanınızı değerlendirin. Neye zaman ayırabiliyorsanız. İnsan bir günde duaya da zaman ayırabilir, dostuna da zaman ayırabilir. Ha bugün bir şeye zaman ayırıyorsak yarın öbür türlü olabilir ama bu ömrün sonuna kadar sanki bu dünyada kalacakmışız gibi çalışacağız ya. İşte siz bu yaştan sonra deyip de bir kenara oturmayın. O televizyonun karşısına geçip de orada paslanmanın bir manası yok. Yapacağınız bir şey varsa, hayal ettiğiniz bir şey varsa, denemek istediğiniz bir şey varsa buyurun deneyin. Evet, buyurun deneyin. Gelirinize gelir katacaksınız çünkü sizin bir yan geliriniz var.
Büyük bir tas var. Bu tasın, yani bu tas değil, iki tane bir kazan, iki tane kulbu var bunun. İki kulplu bir kazan ve kulplar sağlam. Bu sağlam kulplardan da sağlam insanlar tutuyorlar. Yani bu kazanın içindekini paylaşıyorsunuz siz. Fazlasını dağıtıyorsunuz. O kadar güzel bir birikim var ki burada. Belki de bu bir miras. Bunu paylaşıyorsunuz fakat fazlasını, yani bu bize yeter deyip bu iki kişi geri kalanını dağıtıyorsunuz. Belki bir vakfa bağışlıyorsunuz. Belki işte bir derneğe bağışlıyorsunuz. Efendim Mehmetçik Vakfı'na, yok Lösemi Vakfı'na bir şeye bağışlıyorsunuz siz bunu. Ama içinden birazını alıyorsunuz. Evet, biraz karı koca olabilirsiniz. Karı kocasınızdır ve biz malımızı şuraya bağışlayalım, bize yeterince olanını ayırdık diyebilirsiniz. Bir şey yapacaksınız. Yani siz bir bağış yapacaksınız. Belki de size kalmış bir mirastır. Bir kısmını bağış yapıyorsunuz. Bir kısmıyla da kendiniz, bir kısmını da kendinize ayırmışsınız. Bir saksı var. Saksı hem güzel demek hem de böyle olduğun yerden yani bir şeyin içine sıkışmak demek. Ama bu saksıda gelişen bir şey var. Bu saksıda gelişen bir şey var. Dışarıdan bir yardım alıyorsunuz. Saksının yeri değişmiş. Sanki böyle içinde yapraklarını şöyle bir düşürmüş çiçek varken bu saksı güneşe çıkarılmış. Saksının yeri değiştirilmiş. Belki de sizin bir departmanda çalışırken başka bir yere birinin aracılığıyla belki, yani bu torpil demek istemiyorum, birinin aracılığıyla bir alınışınız var. Bakalım tabağımızda ne var? Tabii ki geleceği her şeyi Allah bilir. Bizimkisi burada sadece sohbet etmek. Başka bir şey değil. Yoksa ki şu bulaşık fincanın telveleri hiçbir şey söylemez. Hiçbir şey söylemez. Alt tarafı bulaşık fincan. Ama bir şeyler hissettirir işte. O var. <laughs> Sizin 4 tane göz aydınlığınız var. 4 tane göz aydınlığınız var. Hem de böyle eğer bir hane içinde siz 4 kişiyseniz dördünüze de ayrı ayrı müjdeler gelecek sizin. Belki de dördünüz ayrı ayrı yerlerde çalışıyorsunuz. Ayrı ayrı yerlerde okuyorsunuz. 2 tane çocuk varsa eğer biri bir okulda okuyor, biri bir okulda okuyorsa zaten onlara gelen müjdeler ebeveynlere gelen müjdelerdir. Yalnız birisi bir taşın altına biraz daha elini koymuş, fazlaca koymuş. Buradakileri diğer 3 kişiyi çok destekliyor. Bu da anne ya da babadır. Fakat dördünüze de çok ayrı ayrı yerlerden müjdeler geliyor maşallah. Ama bir taneniz hepinizinkine daha çok seviniyor fakat siz onunkini çok fazla dikkate almıyorsunuz. Halbuki esas başarı onda gibi.
İsminde İ harfi olan birisi, isminde İ harfi olan birisinden bir haber alacaksınız. Yani böyle ondan güzel bir haber alacaksınız. Belki ziyaretinize gelecek, belki onu ziyarete gitmeniz gerekecek. Güzel bir haber alacaksınız isminde İ harfi olan birinden. Birisi size karşı yani iyi davranmaya çalışıyor. Biri var böyle. Hani hep yakınınızda. Aslında bazen böyle diyor ki yok bu kadarını hak etmiyor. Ben biraz böyle iyi davranayım ama iyi davranırken bile 5 cümle sonrası sizi iğneleyici bir yere gidiyor. Onun için artık siz ona karşı kalkanınızı kurmuşsunuz böyle. Hemen kalkanınızı tutuyorsunuz. Yani ondan gelen kötü enerjiyi siz kabul etmiyorsunuz. Ondan gelen kötü enerjiye kendinizi kapatıyorsunuz. Birkaç kere bu kalkana çarptığı zaman inanın artık o da biraz geri dönecektir. Çünkü siz onu o kadar hoş görmüşsünüz, o kadar gözünüzde büyütmüşsünüz, o kadar onun huyu da bu demişsiniz ki artık siz bunu onun yani bu kalkanı böyle ona doğru tuttuğunuz zaman enerjisini, o kötü enerjiyi almıyorsunuz. Belki de vurdum duymaz oluyorsunuz. Belki de görmezden geliyorsunuz. Belki de onu görmezden geliyorsunuz. En büyük ceza. Tartışmıyor olabilirsiniz. Fakat ona karşı bir önlem almışsınız. Belki sert bir bakış, belki olduğunuz yerden kapıdan dışarıya çıkmak, dinlememek ya da hiç cevap vermemek. Belki de ona en büyük ceza bu. Çok büyük bir okyanusta kulaç atan birisi var. Büyük bir okyanusta kulaç atan birisi var. Evet, bu kişinin yani kulaç atıyor, zor gidiyor. Neden? Çünkü bunun yükü böyle sanki ganimet var bunun üzerinde. Büyük bir ganimet var. Bunu bir yere ulaştırıyor. Bir yere götürüyor bunu. Birisinin hakkını belki de ona götürüyor. Belki de daha önce kendine hak geçtiğini düşünüyor. Ama işte bunu ona ulaştırmam gerekiyor diyor. Büyük bir okyanusta yalnız. Ne yaparsa yapsın bu kısmeti, bu ganimeti eksiltemeyecek. Dağıtsa da eksiltemeyecek o kadar büyük bir ganimet. Belki de bir iyilik, belki de manevi bir ganimet bu. Bilemedim ama bunu birisine uzaklaştırıyor. Büyük bir kılıç var zaten. Bu kılıç bir adalet sağlayacak. Birine karşı böyle bir şey sağlayacaksınız siz. Belki de diyorum ya, kendi yaptığınız, daha önce ona haksızlık yaptım dediğiniz bir şeyi telafi ediyorsunuz.
Burada bırakalım mı? Daha güzel nasıl olabilir? Daha ileri gitmek istemiyorum çünkü. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel ne varsa sizin ve bizim olsun. Daha güzel ne varsa biz çok hayal edemeyiz. Ülkemizin üzerinde olsun. Daha güzel ne varsa çocuklarımızın üzerinde olsun. Daha sağlıklı, daha varlıklı, daha mutlu olmak için bizlerin, kendimizin, etrafımızın ve bizim ülkemizde yaşayan iyi insanların daha sağlıklı, daha varlıklı, daha mutlu olmaları için ne mümkün? Ne mümkün?